Of. Ne çekeceğim bugün ya? Sedat, bugün ne çekeceksin? Ya yine sen mi geldin? Bilmiyorum ne çekeceğim yani. Okula geliyorum ve okuldan eve dönüyorum ve okulda ne çekebilirim ki başka? Ve hafta... Lan oğlum sen değil miydin? Neydi o yüz günlük challenge, vlog challenge falan hikaye mi oldu? Ya tamam biliyorum, çekmek istiyorum bir şeyler. Ben de içerik üretmek istiyorum Tayland'la ilgili. Ama yani elimde olanlar çok kısıtlı. Neler yapabilirim ki? Ya elinde olanları boş ver sen şimdi. Kafa, kafanı çalıştır, bir şeyler üretmen lazım. Bir şeyler yapman lazım dostum. Hey! <laughs> Evet arkadaşlar, bugün çok şizofrenik takıldım. <laughs> Kendimle konuşuyorum böyle. Kafamda olan biteni böyle dışarı nasıl yansıtabilirim diye böyle, böyle bir başlangıç yapayım dedim videoya. Bugün eski videolarımdan birini izledim. Chiang Mai Üniversitesi'nde okurken ve orada Çinli arkadaşlarımla olan vlog çok ilgimi çekti. O zamanları yad ettim. Ve o videodan size biraz kıs kesitler göstereceğim ve onun üzerine e, sesimi de, yani kendi görüşlerimi e, böyle yorumlamaya çalışacağım. Hadi bakalım nasıl bir şey olacak görelim.
อ๋อเขาเรียกโกนผมโกนผมอ่าโกนผมพระประเทศไทยต้องโกนผมโกนคิ้ว
Ee, bu dersimizde hocamız bize tapınağı gezdiriyordu. Ee, tapınaktaki her şeyi anlatıyordu bize. Ya, olabildiğince e, Budizmin aslında ne kadar çok geniş bir inanış biçimi olduğunu, e, tapınaktaki din adamlarının nasıl yaşadığını, e, aslında o kadar çok bizim dinimizle ve diğer dinlerle olan bağlantısı demeyeyim de böyle aslında yakın olduklarını fark etmiştim bu dersimizde. İyi ki bu dersi almışım, iyi ki öğrenmişim. Ve gördüğünüz gibi Çinli arkadaşlarımız da sürekli işte hocaya sorular falan soruyorlardı. Çok verimli geçiyordu dersimiz ve ben de bu dersi çok seviyordum çünkü hem dışarıda video çekme zamanım oluyordu hem de çok güzel böyle vakit geçiriyorduk öğretmenlerimize.
Did you try raspberry smoothie?
Burada işte bizim günlük takıldığımız, her teneffüste geldiğimiz kafe hemen bizim fakültenin altındaydı. Burada işte Çinli arkadaş bana su ısmarlıyor.
Huh?
Ben de ona diyorum işte Konruve.
For what?
Konruve arkadaşlar zengin demek Tayca.
For free. Oh my god. Thank you, man. Conroy. <laughs> It's good.
Bu gördüğünüzde benim favori kahvaltımdı. Yapışkan pilavın içinde salmon, salmon balığı. <laughs> Türkçesi aklıma gelmiyor ya. Salmon balığı vardı içinde. Ve kahvaltıda onu yediğim zaman beni öğlene kadar idare ediyordu. Ve gördüğünüz gibi işte arkadaşlarla ka- kafede oturuyoruz aşağıda. İşte bu arada arkadaşlar Türkiye ile hakkın, Türkiye hakkında bir şeyler e, söylememi istiyorlardı işte. Ben de onlara aslında Türkiye hakkında neler biliyorsunuz falan diye soru soruyordum. Çünkü o zamanlar takipçilerimizden gelen çok soru vardı. Acaba Çinliler Türkler hakkında neler düşünüyor falan diye. Hani biliyorsunuz haberlerde dolanan e, şeyleri. Onlar aslında bizim ülkemiz hakkında hiçbir fikirleri yoktu arkadaşlarımın. Ben onlarla e, derslere girdiğim zaman bana soru soruyorlardı. Sedat orası nasıl? Ben de resimleri gösteriyordum, anlatıyordum onlara. Ve onlar çok sevmişti. Ya biz de oraya gitmek istiyoruz, gezmek istiyoruz oraya gibisinden. Yani aslında e, ön yargının ne kadar yanlış bir şey olduğunu o zaman anlamıştım. E, genelleme yapılmaması gerektiğini. Umarım sizler de ön yargıdan kaçınırsınız. E, çünkü bu Çinli arkadaşlarımla benim de Çinliler hakkında ön yargılarımı yenmiş oldum.
In our religion, like Buddhism, if you touch girl, Asansör sırası.
Yani
Yedinci kata yedi kat çıkmamak için asansör sırası bekleyecek. Arkadaşlar şimdi sınıfın içindeyiz. Çinlilere bakın.
Tea, Martini.
It is very noisy here. Yeah.
Yeah, because the airport is.
While you are studying.
Hmm?
When you study in Chiang Mai University, you have to bear with this.
Yeah, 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 yeah. If you're suitable for this, it's okay. If you're used to it, it's okay.
Hmm.
Yeah, because it's convenient for the tourists because the airport is so close to the downtown.
Yeah.
Yeah, it's convenient. In the in the old city, we don't have anything.
Hmm.
And maybe you can find a Thai girlfriend here.
Yeah, I can find. Actually, I can find many, many, but I I want to, you know, graduate first.
Yes,
I fo- I want to focus on my studying. Yeah, because when you are when you have girlfriend, I know this is the best way to learn Thai, but
but no, I think Thai girl is better than many pretty girl because Thai girl won't be so, you know, around you and around you.
Ee, yanımdaki eleman o zaman böyle e, Tayland'la ilgili konuşuyordu benimle, işte sorular soruyordu. <laughs> İşte Taylandlı bayanlar neden e, diğer ülkedeki bayanlardan daha e, seksi ya da ne bileyim etkileyici gibisinden <laughs> öyle bir garip bir muhabbet geçmişti aramızda.
garip insanlar.
E, ben buraya, burası üniversitenin içinde arkadaşlar. Yani dışarı çıkmadım ben buraya gelmek için. Bu, bu göl ve dağ manzaralı yer benim favori yerlerimden birisiydi.
Çekim yapıyorlar. Kitap okuyor.
Eğer sıkıntılı bir zamanım olduysa hani oturup yani gör, görüntüde gördüğünüz adam gibi kitap okuyup yani çok e, nasıl diyeyim dinlen, dinleniyorsunuz bu tür yerlerde olunca. Yani ben özellikle yani göl kenarında, ağaçların arasında kendimi çok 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 daha iyi hissediyorum.
Fotoğrafını çektiğim için kızmaz umarım. Burada göl kenarına yaklaştık iyice. Gölün karşı tarafına geçtik. Anam çamurmuş burası. Burayı da temizlemişler güzel güzel. Ve gölün inanılmaz yerine geldik. Ya üniversitelerde bu göllerden niye bu kadar her üniversitede bir tane var? Onu anlamadım.
Çok güzel bir yer. Arkadaşlar, ortadaki masayı kaldırmışlar. Normalde burada masa da var. Neyse, nereye otursak acaba? Burası iyi ya. Arkadaşlar.